Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün GameLoop'tan Brawl Stars nasıl indirilir onu göstereceğim. İlk önce Google'a giriyoruz. Buraya sadece GameLoop yazıyoruz. Üste çıkan ilk siteye tıklıyoruz. Bura GameLoop'un kendi sitesi. Aşağı doğru indiğimizde Brawl Stars'a indir diyoruz. Ve o indiriyor. Azıcık bekliyoruz. Sonra üstüne basıyoruz. Burada evet diyoruz. Evet, yükleye basıyoruz. Ve indiriyor. Bayağı bekledik. Evet, hadi. Evet. Ki 3 dakika bekledikten sonra geldi. Başlata bastım ve geliyor. Geldi. Evet. GameLoop'umuz hayırlı uğurlu olsun. Burada oyun merkezinden PUBG Mobile, Free Fire, Brawl Stars, Clash of Clans, sonra Clash Royale, onları, o tarz şeyleri indirebilirsiniz. Canlı yayınlardan Nonolive ve Nimo. Nimo canlı yayınlarına girebilirsiniz. Böyle. Evet, Brawl Stars şimdi yükleniyor. Azıcık bekledikten sonra oynayabiliriz. Evet, azıcık daha doldu. Azıcık daha bekleyelim. Hadi biraz acele et. Bu arada kanalıma abone olup like atarsanız sevinirim. Şu anda 15 aboneyiz. Hedefimiz 100 abone. 100 abone olduktan sonra efsane bir video ile karşınızdayım. %99. Evet. Hadi acele et az. Bak şu anda bekliyoruz. Hemen hemen like at, hemen abone ol. Hadi hemen. Hala niye bekliyorsun ya? Hadi. Evet. Böyle bir simge çıktıktan sonra oyun ekranı karşımıza gelecek. Az beklememiz gerekiyor. Çok az. Şükürler olsun ki yüklendi. Evet. Bu arada arkadaşlar ne zaman olsun bu çekiliş? Şubat'ta 25 liralık Google Play kod çekilişi var. Yapmanız gerekenler YouTube kanalıma abone olmak, Instagram'ımı takip etmek ve yorumlara katılıyorum yazmak. Hepsi açıklamalar kısmında var. Hadi göreyim sizi. Evet arkadaşlar, 15 oldu. Şu anda da 3 dakika oldu. Acaba ne zaman 20 olacak? Çok merak ediyorum.
Bayağı bekledik. Evet, ben burayı keseceğim tabii ki. Kestim. Ben 2 dakikalığına salona gidip geldim. 44, şimdi 45 oldu. Evet, hızlandı ya ama da çok yavaş. 47, 48. Şükürler olsun 50 oldu. Şimdi 51. Evet, 100 oldu. Ve şimdi de kuruluyor. Bir de bunun kurulumunu bekleyeceğiz. Evet, böyle Brawl Stars geldi. Buraya tıklayıp oynayabilirsiniz. Ben şimdi oynamayı tercih etmiyorum. <laughs> Buradan bir tane canlı yayına girelim. Mesela Nono Live olsun. Bunlardan mı bekleyeceğiz? Yok. Şurada bir tane Brawl Stars var. Buna girelim. PUBG. PUBG. Kaç kişi izliyor seni ya? O 1000 kişi izliyor. 1231, 1233. Evet, böyle yani. <laughs> Hiç girmeyelim biz. Hiç uğraşmayalım. Evet, şimdilik bu videomuz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olup like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere, bay bay.